Kalp değiştirmek demektir daha. O kalp daima inkılap ettiği için, halden hale kalbedildiği için kalp deniyor. Aynı halet üzerine insanı bulundurmaz. Öyle bir halet bekleniyorsa yanlış olur. Kainatın küçük bir numunesi olduğu için insan. O hem nebattır, hem hayvandır, hem melektir, hem insandır. Bu, bu hislerin ayrı ayrı zamanlarda bu hislerin altına giriyor. Mesela nasıl ki dün günlük hayatta bazen mesela açlık sana basıyor. O anda yemek istiyorsun. Yemek yemen lazım. Bazen susuzluk basıyor. Bazen başka düşünceler geliyor. Başka hallere giriyorsun. Her zamanın ayrı bir muamelesi var. İnsan da bir halden bir hale geçer. Her haletinin ayrı bir muamelesi, ayrı bir tezkiye muamelesi vardır. Birbirini karış, birbirine karıştırmayacaksın. Bazen böyle yüksek bir halete birden girersin. Bir nur inkişaf eder, sanki böyle alemi böyle minarenin başında durmuş da alemi seyrediyormuşsun gibi böyle yüksekten öyle bir ulviyet hissedersin. Bazen bir olur birden nefsin öyle bir hissi altına girersin ki küçük bir dünyevi menfaat, bir lezzete müstahrak olursun, on, onda e, o sana bir fitne olur. Birden yani dünyayı yutsan tok olmayacakken birden bir zerrede boğulacak gibi oluyorsun. Onu onu sanki nefis böyle kendine gaye maksat etmeye çalışıyor. Onunla seni imtihan ediyor. Bir hissin hükmü altına giriyorsun. Burada sen sukut etmiyorsun. Ayrı bir imtihana giriyorsun. Bu uzun bir yol, hayat yolu. O yolda giderken dağdan geçeceksin, dereden aşacaksın, bazen çukurdan atlayacaksın, bazen bir bataklıktan geçeceksin, bazen kış olacak, bazen güneş olacak, rahat olacak. Her halette ayrı bir tezkiye muamelesi var. Sünnet-i Seniyye ve Şeriat-ı Ahmediye sana her makamda rehberlik yapıyor. Sukut ettim deme. Bazen bir nefsin, şehvetin hükmü altına girersin. Orada durumunu muhafaza etmek zorundasın sen. Onun için çalış. O haletin içinde o yüksek tavırları bekleme. O olmaz. Anlatabildim mi? Yanlış olur o zaman. Sukut ettiğini de zannetme. O şeytanın vesvesesidir, desisesi, desisesidir. Şimdi mesela, şimdi ne zannediyorsunuz? Mesela sahabe Resulullah zamanında her daim böyle şevk içinde Resulullah yanımızda diye o böyle o hissettiğin bast haleti var ya, yani dünya umrunda değil. Devamlı sahabe öyle değildi. O harplere girdiklerinde bazen şeyde işte çalışırken ederken bazen sıkılıyordu. Bazı değişik hislerin şeyi altına giriyordu. O öyle hayal kurulduğu gibi olmuyor.
Öyle değil. Anlatabildim mi burayı? Bu konuda Üstadın şeyde o Mesnevi Nuriye'de hatveleri anlattığı yer var ya, dört hatve anlattığı yerde orada her makamda ayrı bir tezkiye muamelesi vardır. Konusu orası dikkatlice okunsun. Hulasasına işaret ettim. Bakın bu genel itibariyle insanın o hissettiği haletler genel olarak iki kısımda inceleniyor. Bast ve kabz halleri. Allah'ın basit ve kabid isimlerinin tecellisidir. Bast açmak demektir. Kabz daraltmak, sıkmak. Allahu Teala bir açar, bir sıkar. Bir açar, bir sıkar. Yani kabz ve bast eder. Bununla terakki ediyor insan. Açar, tamam mı? Sıkar, ilerler. O kabzda daha çok ilerliyor. Sonra bast haletinde. Bu Cenab-ı Hakk'ın umumi bir kanun rububiyetidir. Gece gündüz gibidir. وَالضُّحَى وَاللَّيْلِ اِذَا سَجَى suresi. Bu surenin dersini yapmıştım. Onu bulabilirlerse onu dinlesinler. Bu e, Resulullah Aleyhisselatü Vesselam da bir ara vahiy kesildiğinde fetret döneminde öyle bir kabz haleti hissetti. Daha o vahyin fetreti anında. Bu sure geldi. وَالضُّحَى وَاللَّيْلِ اِذَا سَجَى. Kuşluğa, duhaya kasem ederim. Ve de geceye. Ma vedda'ake rabbuke ve ma kala. Rabbin seni terk etmedi. Sana öfkelenmedi, sana darılmadı da. Niçin bunu dedi bak. Gece gündüz üzerinden. Kainatı nasıl Allahu Teala terbiye ediyor? Bir gündüz güneş çıkıyor. Güneş ile insanlar ve bütün nebat hayvan gıdalarını alırlar. Ana gıda güneştir. O gıdalarını alırlar. Bu bast haletidir. Ama daima güneş olsa mevcudat büyümez. Çünkü oradan enerjiyi, gücü alıyor ya. Onun için gelişmez istidadı. Sonra Allahu Teala onu kapatır, gece yapar. Bütün mahlukat gece büyür. İnsanlar, hayvanlar, nebatat gece vaktinde büyürler. Gece o güneş kesilince enerjiye ihtiyacı var. O bulduğu, gündüz aldığı enerjiyi kullanıyor ve de büyüyor. Büyüyerek ta ki ışığı daha çok alsın diye kendini genişlendiriyor. Anlatabildim mi? Yapraklarını açıyor şeyini, mesela bitkiler şeyini açıyor. Ta orada daha çok büyüsün. O olmadan büyümez. Her zaman öyle şey olmuyor. Çocuğu yürüteceksin. Nasıl yürüteceksin? Bırakacaksın. Arada o kendi çabalayacak. Öyle değil mi? Sıkıntıya, meşakkate, mücadeleye girmesi lazımdır. E şimdi bu arkadaşlarımız e, şimdi arzu ediyorlar mücadele olmasın. Olmaz ki.
Elbette bazen o ışığı kapatacak Allah. Sanki karanlıkta kaldın gibi. Sanki o nurlar gitti, kayboldu. Sanki sen kendi haline düş, kendi başına kalmışsın. Rabbin seni terk etmiş veya sana darılmış gibi hissediyorsun. Değil. Rabbin seni terk etmedi, sana darılmadı da. O rahmettendir. Çünkü her o kuşluktan sonra, güneşten, gündüzden sonra gece vardır. O gece haletinde evvelki çalıştığını, evvelkinde öğrendiklerini şimdi tatbik etmen lazım. Ama iradeyle zorlanarak o feyizler, füyüzatlar, o şevkler gitmiş görünür. Çünkü o, o mücahede imtihan yeridir burası. Öbür halette fazla imtihan olmuyorsun ki. Tatbik etmen lazım geliyor. Anladın? Öğrendiklerini tatbik etmen lazım geliyor. Bu sefer sanki hani evvelde şeyle, kendiliğinden şevkle böyle otomatik o Allah'a itaat ederken şimdi öyle değil. Sanki böyle nefis istemiyor, canın istemiyor gibi ama sen yapmam lazım diye zorla yapıyorsun, kerhen yapıyorsun gibi geliyor. İşte en güzeli odur. En sevaplısı da odur. İşte bu halistir çünkü. Dediğimi anladınız mı? Birisi geliyor üstada ben eski nurları, feyizleri kaybetmişim diyor. Üstad diyor belki kardeşim terakki etmişsin. Asıl inkişaf kabz haletindedir. Fakat sade kabz olsa e, insan hiç gıda almadan da olmaz. O bir yerde biter. Ve de e, yani biz çok zayıfız. Onun için Allahu Teala o kabzı devam ettirmez. Bir kabz verdiyse iki bast verir gibi ha. Yani bir zorluğa iki kolaylık vardır. Arkasında gelen elem neşrah da onunla beraber şey yapın. Onunla beraber düşünün. Fe inne ma'al usri yusran, inne ma'al usri yusra. Bakın burada iki kere tekrar ediyor ya bu ayeti. Ee, aynı şeyi iki kere tekrar ediyor zannetmeyin. Evet, tekrar tekittir. Fakat aslında aynı şey değil o. Çünkü diyor fe inne ma'al usri yusran. Bak, usrla beraber el usr zorluk. Onunla beraber yusran bir kolaylık var. Yusr nekredir, tenvinli. Arkasında gelen inne ma'al usri yusra. Tekrar yusr var. Zorlukla beraber bir kolaylık var diyor. İkinci yusr da nekrelidir. Şimdi Arapçada iki kere o nekre geliyorsa biri diğerinden farklıdır demektir. Çünkü ikinci yusr eğer birinci yusrun kolaylığın aynısı olsaydı ya harfi tarifle gelirdi el yusr diye, o yusr yani evvelki yusr, veyahut da zamir gelirdi.
Bu ayetin manası şudur. Zorlukla beraber bir kolaylık vardır. Ve o zorlukla beraber, çünkü el-usr marifedir, el takısı var. O zorlukla beraber bir kolaylık daha vardır. Anlatabildim mi? Rahmeti Allah'ın gadabına sebkat ettiği için o daha geniştir. O bast haletini hissedersin, şey arzu edersin, Rabbinden o yardımı, inayeti istersin. O işrak haletidir, kalbin nur dolmasıdır. O Allah'ın lütfudur ama e, o elbette sana gelecektir, yetişecektir. Yoksa o şeyde, o karanlıkta kaldığında zannetme terk edildin. Ma vedda'ke rabbuke ve ma kala. Anlaşıldı mı? Bunu unutmayın. O arkada gelen elem yecidke yetimen feava ve vecedeke dalen feheda. Bunlar hani seni yetim buldu da Allahu Teala yetim buldu da seni himaye etmedi mi? Seni muhtaç buldu da seni igna etmedi mi? Yani evvelki o durumda böyle bir desise geldiğinde Allahu Teala'nın sana verdiği nimetleri yad eyle. O seni terk etmez. Anladın? İmtihan eder. Oldu mu? Sakın onu zannetmeyin. Rabbin yardımı yakın ve her zaman inayet altındayız. Ama imtihan için, tecrübe için bazı oluyor. Risale-i Nur'da görüyorsunuz. Üstad Hazretleri bütün o hakaiki anlatırken evvelinde diyor ki bir an diyor böyle bir halet hissettim diyor. Bir gaflet anında diyor böyle bir şey geldi. Değil mi? O gaflet dediği bu normal insanların gafleti değil. O kendi haletine göre bir kabz haletidir. Bazen perde çekiliyor. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam diyor bazen kalbime bir perde çekilir, günde yetmiş defa Allah'a istiğfar ederim diyor. Bu herkeste derecesine göre vardır. Terakki böyle oluyor.